Mehmet Akif Ersoy milli şairimizdir. Yakın tarihimizin önemli edebi kişilerinden birisidir.
İstiklal Marşı, Mehmet Akif Ersoy bize bu marşı Türk milletine armağan etmiştir. Bizim vatan için, vatan ve toprak bütünlüğümüzü korumak için böyle bir marş yazılmıştır. Onun için kendisine teşekkür ederiz bu millete armağan ettiği için.
Bağımsızlık bütün milletler için önemlidir ama bağımsızlık Türk milleti için onurdur, gururdur, şereftir, namustur. Bu duygularımızı Mehmet Akif Ersoy İstiklal Marşı'nda göklere çıkarmıştır.
İstiklal Marşı'nın doksan dokuzuncu yıl dönümünü kutluyoruz. Mehmet Akif Ersoy ve bütün şehitlerimizi rahmetle anıyoruz.
Cumhuriyet bir bütündür. Türk milleti bir vatan, bölünmez. Bayrak inmez, ezan şey olmaz. Ee, çok mutluyuz.
Şairimiz Mehmet Akif Ersoy İstiklal Marşı yazdığında nesillere bir mesaj bırakmaktadır. Ee, vatan sevgisi gençlerin kalbinde canlandırmak, vatan için yapılan karşılıksız olduğunu ve e, vatan için canları seve seve vermeleri bu, bu marş hatırlatmaktadır.
Okuma yazmayı sonunda öğrendim ama İstiklal Marşı beni gururlandırıyor.
İstiklal Marşımız bu zamana kadar e, her zaman bayrağımız dalgalandı ve dalgalanmaya devam edecek. Şehitlerimiz ölmemiştir. Şehitler ölmez, vatan bölünmez.
Bizim şairimiz Mehmet Akif Ersoy'un yazdığı İstiklal Marşı. İstiklal Marşı e, Türkiye'nin istiklaliyetini ve yiğitlerimizin e, fedakarlığını anlatmaktadır.
İstiklal Marşı'nın kabulünün doksan dokuzuncu yıl dönümünde İstiklal şairimiz Mehmet Akif Ersoy'u minnetle anıyoruz. Asım'ın neslini yetiştirme noktasında büyük bir gayret sarf ediyoruz.
Mehmet Akif hiçbir zaman e, ezanı oturarak dinlememiştir ve e, Allah da onun marşını e, hiçbir zaman e, hiç kimseye oturarak dinletmemiştir.
İstiklal Marşı'nın doksan dokuzuncu yıl dönümünün heyecanı içindeyim. Asım'ın nesli olarak Mehmet Akif Ersoy'a sonsuz teşekkürlerimi sunarım.
Vatanımızın ve milletimizin sesi olan Mehmet Akif Ersoy'a teşekkürlerimi sunarım.
Bu vatana, bu bayrağa ve, ve bu marşıya, Türk milletine ve tüm şehitlere minnettarız.
Allah bir daha bu İstiklal Marşı'nı bize yazdırmasın. Allah ondan razı olsun.
İnşallah devletimiz güçlüdür ve kuvvetlidir. Onlara fırsat vermeyecek inşallah o şehitlere. İnşallah şehitlerin, şey, gazilerin, teröristlerin nerede bulunduğu yerde inşallah başı ezilmeli yani.
Türkiye'nin e, istiklali gerçekleşince ve yapılan e, yarışmayı şairimiz Mehmet Akif Ersoy kazandığında e, ve verilen ödülü orduya, orduya bağışlayınca herkese vatan için yapılan karşılıksız olduğunu anlatmaktadır.
Gazişehir Gaziantep'ten İstiklal Marşımızın yazarı Mehmet Akif Ersoy ve vatanımıza hizmet eden tüm insanlara sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum.
İnmez, vatan bölünmez. Allah bir daha bu milletimize İstiklal Marşı'nı yazdırmasın.
on iki Mart milletimiz adına gurur verici önemli günlerden biridir.
İstiklal Marşımızın doksan dokuzuncu yılının sevinci ve heyecanı içindeyim.
Çanakkale şehitleriyle ilgili dizeler şöyleydi. Sen şehit oğlusun, isteme benden makber, sana ağuşunu açmış duruyor peygamber.
İstiklal Marşı'nın yazıldığı o dönemde bu millet bir var olma mücadelesi, bir kurtuluş mücadelesi veriyordu. Bundan dolayı İstiklal Marşı bir inancın, bir azmin, bir davanın söze döküldüğü marştır. Bağımsızlık destanı diyebileceğimiz böyle bir marşı yazmak ancak Mehmet Akif'e nasip olmuştur. Her toplumun, her milletin, millet olma vasfını kazanmış her toplumun milli ve manevi kutsalları vardır. Bayrak, vatan ve marş gibi. Bunlar bizi biz yapan değerlerdir. Ve biz bunlara sahip çıkacağız. Geleceğimizi inşa ederken tarihimizi ve böyle milli değerlerimizi asla unutmamamız gerektiğinin her zaman bilincinde olacağız. Bugünün anısına İstiklal Marşımızın şairi Mehmet Akif Ersoy'u saygı ve minnetle anıyorum.